Evet arkadaşlar.
Ne başkasını dedi kendi vermiş dedi.
Şimdi küçüklere özel
Hmm.
Daha günü vereceğimiş.
nasıl büyük bisiklet binilir diyeceğim.
He, kazanışkın yine verecektir.
Bayram kadar vereceğimiş yine.
Göstereceğim yani.
Hmm.
Bakın. Büyük bisiklet işte boyum kadar.
E dedim ben böyle böyle dedi valla dedim.
Burama geliyor.
Ha dedi.
Öyle dedi.
Neyse. Bakın.
Hayret bir şey. İddia ediyorlar bir de.
İlk önce koltuğa koymuyorsunuz.
Her adam aradı bize. Yemek vereceğim buyurun gelin.
Koltuğa oturmuyorsunuz.
Yani tabi edeyim.
İlk önce şu demire
Ee?
E, birisini ben yemek verivereceğim der ha öyle olsa.
oturuyorsunuz. Bakın. Oturuyorsunuz.
Ha öyle olsun birini yemek vermeyeceksin gelin der.
Sonra şu pedalı çektik, çektikten sonra bir
Ha, e, Ali sana kaldım dedi mesela.
Ha.
pedal çekip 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 ayağa kalkıyorsunuz.
Tabii.
Gittiniz mi Ali San'ın yemeğine?
Bunlar gitti ben gitmedim.
Durun göstereyim hemen.
Gidin dedim ben gitmeyeceğim bunlar da.
Hemen göstereyim.
Hindi dedi gitti gal dedim ayıp olur şuncağız oldu ben gitmem.
Ben gidecektim de Serkan olmasa.
Hmm.
O gitmedi olur O öyle şey sevmiyor.
E bunlar gitti.
Öyle kalabalığı.
Çocuklar hep öyle, Latif de öyle. Git oğlum ben gidemeyeceğim evim ya ben gitmem dedi.
Dönüp geliyorum.
E, pilav üstü şey miydi?
Yoruldum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda durmayı, drift atmayı falan öğretirim. Ben drift atmaktan teker patlayacak. Havasını. Hadi görüşürüz.